Merhaba. Bugünkü derinlemesine sohbetimizde Erol Yurderi tarafından derlenmiş oldukça dikkat çekici bir metne odaklanıyoruz. Yeni Kozmik Dönem, İnsanlığın Uyanışı. Elimizdeki bu kaynak sadece böyle bildiğimiz astronomik olaylardan değil, çok daha derinde, yani insan bilincini temelden etkilediğini öne sürdüğü büyük bir kozmik değişimden bahsediyor. Bugünkü görevimiz de aslında bu metnin merkezine koyduğu yeni kozmik dönem kavramı tam olarak ne demek, ne anlama geliyor? Bunu katman katman açıp sizin için anlamlandırmak. Pekala, hadi o zaman bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Evet, harika bir konu. İsterseniz şöyle temel bir çerçeveyle başlayalım. Kaynak metin oldukça iddialı bir önermeyle başlıyor aslında. Diyor ki, galaksimiz, tabii Güneş sistemimiz ve dolayısıyla bizim gezegenimiz Dünya yeni bir enerji alanına girmiş durumda. Metin bunu yeni kozmik devre diye adlandırıyor. Ama hemen şunu da ekliyor, bu hani öyle teleskopla bakıp göreceğimiz sıradan bir astronomik olay değil sadece. Asıl vurgu bu enerjetik değişimin insan bilincinde başlattığı ya da başlatacağı dönüşümde. Metin daha yüksek bir farkındalık seviyesine, daha yoğun bir sevgiye, birlik hissine doğru bir tür evrimden söz ediyor. Ve en baştan şunu netleştiriyor, bu önemli. Bu bir felaket senaryosu değil, hani bir kıyamet anlatısı hiç değil. Tam tersine doğal, hatta ilahi bir planın parçası olan bir yeniden doğuş süreci olarak tanımlıyor.
Anlıyorum. Yani işin merkezinde sadece işte gök cisimleri, hareketler falan değil, doğrudan biz varız, insanlar ve bizim bilincimiz var. O zaman bu yeni kozmik devre denen şey, bu enerji alanı tam olarak ne yapıyor? Soyut bir kavram mı sadece? Yoksa metin bunun etkilerini daha böyle elle tutulur şekilde anlatıyor mu? Dediğiniz gibi yani gezegenlerin hizalanmasından falan daha fazlası olduğu çok açık. İnsan bilincindeki o derin dönüşüm vurgusu, evet, oldukça merak uyandırıcı.
Kesinlikle öyle. Metin bu yeni enerjilerin oldukça net bir amacını söylüyor. İnsanlar arasındaki sevgi, kardeşlik, barış, dayanışma gibi yani pozitif diyebileceğimiz duyguları güçlendirmek ve yaymak. Fikir şu ki bu enerjiler adeta bir katalizör gibi çalışacak. İnsanların birbirini daha derin bir seviyede anlamasına, hani o ön yargıların, ayrımcılığın falan azalmasına ve belki de en temelde tüm yaşamın özünde olan o birliği, hani her şeyin, herkesin birbirine bağlı olduğu gerçeğini daha güçlü hissetmemize yardım edecek diyor. Burada metnin kullandığı dil de ilginç aslında. Bu enerjileri bir tür frekans ya da titreşim olarak tarif ediyor ve bu titreşimlerin yükseldiğini söylüyor.
Frekans, titreşim, hmm.
Evet, bu tür kavramlar kullanılıyor demek. Bunlar bazen farklı yerlere çekilebiliyor tabii. Metin bu kavramları nasıl bir bağlamda ele alıyor? Metaforik mi daha çok yoksa daha böyle literal bir anlamı mı var?
Metin bunları bilincin ve evrenin enerjetik doğasını ifade etmek için kullanıyor gibi duruyor daha çok. Yani şöyle bir model sunuyor aslında. Sevgi, barış gibi duygular daha yüksek titreşimli, korku, öfke gibi duygular ise daha düşük titreşimli. Yeni kozmik dönemde ise evrenin genel titreşim seviyesi yükseliyor ve insanlık da bu yükselişe uyumlanmaya davet ediliyor diyor. Ve bu bağlamda çok çarpıcı bir vurgu var. Yaratıcının, yani ilahi olanın varlığının sadece böyle uzaklarda, göklerde aranan soyut bir güç olmadığı, aksine nefes aldığımız havadan tutun dokunduğumuz her şeye kadar var olan her zerrenin içinde her an aktif olarak hissedilmesi gereken bir gerçeklik olduğu söyleniyor. Bu dönemin asıl farkının bu içimizdeki, her yerdeki ilahi özü fark etmek olduğunu iddia ediyor. Artık dışsal formlarda, ritüellerde kaybolmak yerine doğrudan deneyimin, hissetmenin, idrak etmenin öne çıkacağı bir çağ bu, diyor.
Peki bu evrensel titreşim yükselmesi bireyleri nasıl etkiliyor? Yani kişisel düzeyde. Metin diyor ki bu frekanslar sadece soyut bir şey değil, fiziksel bedenlerimizi, ruhsal yapımızı da etkiliyor. Bu etki nasıl oluyor peki? Yani hastalık mı yapıyor, şifa mı veriyor ya da bambaşka bir şey mi söz konusu?
Metin bunu bir tür uyumlanma süreci olarak tanımlıyor aslında. Yani gelen bu yüksek frekanslı enerjiler bilincimizi genişletmek, bizi daha yüksek bir farkındalık düzeyine taşımak için birer araç gibi. Adeta böyle içsel bir güncelleme gibi düşünebilirsiniz belki. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor çünkü kaynak diyor ki bu frekanslar seçici değil. Evrendeki her zerreye, yani canlı cansız ayırt etmeden her atoma nüfuz ettiğini iddia ediyor. Ama etkisi farklılaşıyor şöyle ki, sevgiyle, birlik bilinciyle uyum içinde olan yapıları güçlendirip beslerken, direnç gösteren, korkuda kalan, ayrılıkta kalan ya da metnin deyimiyle karanlıkta kalan eğilimleri ise çözülmeye, dönüşüme zorlayacağını belirtiyor. Yani pasif alıcılar değiliz bu süreçte. Bu enerjiyle aktif bir etkileşim halindeyiz ve bizim niyetimiz, bizim frekansımız bu etkileşimin sonucunu belirliyor gibi bir anlam çıkıyor buradan.
Bu dönüşüme zorlama ifadesi evet biraz endişe verici gelebilir kulağa ilk başta. Metin bunu bir tür yıkım, bir kaos süreci olarak mı görüyor yoksa daha yapıcı bir anlamı mı var bunun?
İşte bu ayrım çok kritik ve metin bu konuda oldukça net. Kesinlikle bir yıkım veya yok oluş olarak tanımlamıyor bu süreci. Daha çok bir dönemin tamamlanmasıyla gelen doğal bir arınma, bir ayıklanma süreci olarak adlandırıyor. Yani eski, artık işlevini yitirmiş, düşük titreşimli düşünce kalıplarının, duygusal yüklerin, toplumsal yapıların çözülmesi, temizlenmesi gibi.
Tıpkı bir bahar temizliği gibi düşünebiliriz belki. Hani yeniye yer açmak için eskiyi bırakmak. Ve bu noktada bireysel sorumluluğumuz da vurgulanıyor. İnsan bedeninin, duygusal dünyasının ve zihinsel yapısının bu yeni, daha yüksek titreşimlere bilinçli bir şekilde uyum sağlaması gerektiği söyleniyor. Peki bu uyumlanmanın anahtarı ne?
Sanırım cevabı tahmin edebiliyorum. Sevgi mi?
Aynen öyle. Metnin tam kalbinde bu kavram yatıyor. Sevgi. Uyumun anahtarı, bu yeni döneme geçişin şifresi sevgi olarak tanımlanıyor. Hatta metin daha da ileri gidiyor, sevgiyi sadece bir duygu olarak değil, ilahi frekansın kendisi, Yaradan'ın kalp atışı gibi oldukça güçlü ifadelerle betimliyor. Ve bu sevginin sadece romantik ya da kişisel arası bir sevgi olmadığını, çok daha kapsayıcı olduğunu vurguluyor. Doğaya, hayvanlara, bitkilere, dağlara, taşlara, diğer insanlara, kısacası var olan her şeye karşı duyulan koşulsuz bir kabul, bir şefkat hali. Ve bunu sadece bireysel bir iyi hissetme durumu olmadığı, bu sevgi dolu yönelimin kolektif olarak dünyanın kendi titreşimini de yükselttiği belirtiliyor. Yani bireysel dönüşümle gezegensel dönüşüm doğrudan bağlı birbirine.
Bu her şeye yönelen sevgi fikri, bu bizi metnin en şaşırtıcı iddialarından birine getiriyor sanırım. Cansız gibi görünen nesnelerin bile, ne bileyim bir taşın, bir masanın, hatta bir binanın aslında yaşayan bir bilince sahip olduğu ve bu gerçeğin yeni dönemde daha açık bir şekilde anlaşılacağı düşüncesi. Bu bizim modern materyalist bakış açımıza bayağı ters bir fikir aslında. Metin bunu nasıl açıklıyor, nasıl temellendiriyor?
Evet, bu kesinlikle metnin en radikal ve belki de hani kabullenmesi en zor iddialarından biri olabilir. Metin bunu doğrudan o birlik ilkesine bağlıyor. Eğer her şey aynı ilahi kaynaktan geliyorsa ve her şey temelde enerji ise o zaman bilinç de evrensel olmalı ve farklı formlarda ortaya çıkmalı diyor aslında. Cansız dediğimiz nesnelerin bilinci bizim anladığımız türden bir zeka ya da duygusallık olmayabilir tabii ki. Ama metne göre onların da bir varoluşsal farkındalığı, bir titreşimi var ve evrensel bilinç ağının bir parçası onlarda. Bu yeni çağda insanlığın algı kapılarının genişleyeceği ve bu tür gerçeklikleri sezgisel olarak daha kolay kavrayacağı ima ediliyor. Bu da şu anlama gelebilir. Eşyalarımızla, yaşadığımız mekanlarla bile daha saygılı, daha bilinçli bir ilişki kurmamız gerekebilir belki de.
Peki, bir son mu bu yoksa bir başlangıç mı?
Metin bu konuda çok net. Bu bir son değil, bir yeniden doğuş. İnsanlığın mevcut formunun sonu değil yani, bilincin yeniden doğuş evresi. Kısacası bir bitişten çok yepyeni bir başlangıcın işareti.
İnsanın kendisini sadece etten kemikten ibaret, hani beş duyuyla sınırlı maddesel bir varlık olarak görmekten öteye geçeceği, ruhsal boyutunu, çok boyutlu doğasını daha derinden idrak edeceği ruhsal bir çağın başlangıcı olarak tanımlanıyor. Bu bağlamda metin, bilgi ile bilgelik arasında da önemli bir ayrım yapıyor.
Bilgi ve bilgelik ayrımı. Bu ilginçmiş. Nasıl bir farktan bahsediyor tam olarak?
Şöyle açıklıyor, bilgi yani information, zihinsel düzeyde sahip olduğumuz veri, enformasyon yığınıdır sadece. Bilgelik yani wisdom ise o bilginin içselleştirilmiş, deneyimlenmiş, özümsenmiş ve en önemlisi sevgiyle harmanlanmış halidir. Sadece bilmek yetmez, o bilgiyi olmak gerekir diyor metin. Aynı şekilde körü körüne bir inanç yani belief ile idrak yani understanding veya realization arasında da net bir çizgi çekiyor. İdrak, bir şeyi doğrudan kavramak, onun gerçekliğini içsel olarak deneyimlemektir. Metin diyor ki, bu yeni çağda sadece bilgi toplamak veya bir şeye inanmak yeterli olmayacak. Asıl değerli olan deneyimsel anlayış, yani bilgelik ve idrak olacak. Akıl ve kalbin, düşünce ve sevginin bir bütün olarak çalışması gerektiğinin altını çiziyor. Artık sadece zihinsel jimnastiklerin değil, kalpten gelen anlayışın çağı bu diyor.
Akıl ve kalp bütünlüğü. Bu da bizi metnin sıkça vurguladığı bir başka kavrama getiriyor sanırım. Birlik ve ikilik meselesi. Görünüşe göre metin, ayrı olduğumuz yanılsamasından kurtulmamız gerektiğini söylüyor, değil mi?
Metnin temel mesajlarından biri bu. Bizler ayrı, izole varlıklar değiliz. Aksine her şeyle ve herkesle derin bir bağ içindeyiz. Aynı kozmik okyanusun damlaları gibiyiz adeta. Bu birlik bilincine uyanmak yeni dönemin en önemli adımlarından biri olarak gösteriliyor. Hatta metin, geleneksel olarak birbirine tamamen zıt, hatta düşman olarak gördüğümüz kavramları bile, örneğin karanlık ve ışığı farklı bir yerden ele alıyor. Bunların birbirini yok etmesi gereken zıtlıklar olmadığını, aynı varlığın, aynı bütünün iki farklı yüzü, iki farklı ifadesi olduğunu söylüyor. Tıpkı bir madalyonun iki yüzü gibi yani. Ruhsal olgunluk ise kaynağa göre tam da bu ikiliği aşabilme, bu iki yüzü de yargılamadan kabul edip bütünleştirebilme ve her ikisinin de aynı ilahi kaynaktan geldiğini idrak edebilme yeteneğidir. Bu, iyi kötü, doğru yanlış gibi o katı ayrımların ötesine geçmeyi gerektiren oldukça derin bir bakış açısı aslında.
Peki bu birlik bilincine ulaşmak, ikiliği aşmak, metinde sıkça geçen yükseliş yani ascension kavramıyla mı ilgili bu? Genelde bu terim biraz farklı anlaşılıyor sanki. Metin yükseliş derken neyi kastediyor tam olarak?
Evet, yükseliş kelimesi genelde yanlış anlaşılabiliyor, doğru. Metin bu konuya açıklık getiriyor. Bu, hani popüler kültürde bazen resmedildiği gibi fiziksel olarak bedenle birlikte göğe uçmak, başka bir gezegene ışınlanmak gibi bir olay değil.
Metnin tanımına göre yükseliş tamamen içsel bir süreç. Kalbi, yani bilincin ve sevginin merkezini, Yaradan'ın frekansına, o ilahi sevgi ve birlik titreşimine ayarlamak demek, onunla rezonansa girmek, uyumlanmak anlamına geliyor. Yani bilincin bir üst seviyeye, daha sevgi dolu, daha birleşik bir hale yükselmesi. Bu tabii önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bu kalbi ayarlamak pratikte nasıl olacak? Metin bunun yargısızlık, şefkat, affedicilik, her şeydeki ilahi özü görme çabası ve en önemlisi koşulsuz sevgi yoluyla mümkün olacağını ima ediyor. Yani yine dönüp dolaşıp sevgiye geliyoruz aslında.
Anladım. Yani fiziksel bir yer değişikliği değil de bir bilinç hali değişikliği söz konusu olan. Peki bu dönüşüme, bu yükselişe kimler öncülük ediyor? Metin belirli bir gruptan bahsediyor mu bu konuda?
Metin onlardan öncüler, önshowers ya da pioneers olarak bahsediyor. Ama bu hani özel yeteneklere sahip seçilmiş bir elit grup anlamına gelmiyor. Metin öncüleri çok daha basit tanımlıyor. Dünyaya ve insanlığa karşılıksız sevgiyle hizmet edenler, yaptığı iş ne olursa olsun, niyetleri sevgi ve birlik olan herkes bu öncülerden sayılabilir diyor. Onlar, dünya bu yeni, yüksek titreşimli enerjiye hazırlanırken adeta ilahi melodinin ilk notaları gibi görülüyorlar. Yani bu kozmik değişimin sadece dışarıdan gelen pasif bir etki olmadığını anlıyoruz. Aynı zamanda içeriden bireylerin bilinçli çabalarıyla sevgi dolu eylemleriyle de şekillendiğini söylüyor. Metnin sonlarına doğru bir ifade var. Aslında hepimize yönelik bir çağrı gibi bu. Her birimizin Yaradan'ın bu sonsuz ve muhteşem senfonisinde kendi eşsiz ışığımızla, kendi özgün notamızla parlamaya çağrıldığımızı söylüyor. Yani herkesin bu büyük dönüşümde bir rolü, katacağı bir değer olduğu fikri hakim.
Bu oldukça güçlendirici bir mesaj gerçekten. Sadece beklemek değil, aktif olarak katılmak. O zaman Erol Yurderi'nin derlediği bu kaynaktan çıkan ana mesajları şöyle bir toparlayacak olursak. İncelediğimiz metin yeni kozmik dönemi, evrensel enerjilerdeki bir değişimle tetiklenen ve insan bilincini temelden dönüştürmeyi amaçlayan bir süreç olarak tanımlıyor. Bu dönüşümün özünde ise sevgi, birlik bilinci ve kendi ruhsal doğamızla ve evrenle olan o derin bağımızı yeniden keşfetmemiz yatıyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Ve metnin sunduğu bakış açısını tekrar vurgulamak önemli bence.
Bu süreç korkulması gereken bir felaket değil, doğal ve hatta ilahi bir planın parçası olan bir arınma, bir ayıklanma ve uyanış süreci olarak çerçeveleniyor. Anahtar kavramlar, gelen yeni enerjilere korkuyla direnmek yerine sevgi yoluyla uyum sağlamak, zihnimizdeki o katı ikilikleri, iyi kötü, biz onlar gibi aşarak bütünlüğü kucaklamak ve sadece zihinsel bilgiye değil, kalp ile aklın bütünleştiği derin idrake ve bilgeliğe yönelmek. Yani sadece düşüncelerimizi değil, hislerimizi, sezgilerimizi ve varoluşla kurduğumuz ilişkiyi de dönüştüren kapsamlı bir çağrı bu aslında.
O halde dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebilecekleri belki biraz kışkırtıcı bir kapanış düşüncesiyle bitirelim mi? Kaynak metin belki de en radikal önermelerinden birinde cansız olarak algıladığımız nesnelerin bile bir tür yaşayan bilince sahip olduğunu öne sürüyor demiştik. Bu fikri sadece bir an için kabul ettiğinizi varsayın sevgili dinleyiciler. Eğer etrafınızdaki her şeyin, oturduğunuz sandalyenin, baktığınız duvarın, okuduğunuz kitabın, hatta odanızdaki boşluğun bile kendince bir farkındalığı, bir varoluşu varsa, bu sizin çevrenizle, eşyalarınızla, yaşadığınız mekanlarla kurduğunuz ilişkiyi bugünden itibaren nasıl değiştirirdi? Belki onlara karşı daha farklı hisseder, daha farklı davranırdınız. Sadece üzerinde düşünmeye değer bir soru belki de. Bu derinlemesine keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkürler.